Ah bu ev.
Gitme.
Aa, bu ses nereden geldi? Bu defterimde pencereden bakan bir tane kız var. Ve arkasında bir gölge. Altına
Hemen gitmem lazım.
Tavşan burada ne arıyor?
Dur ve sadece beni takip et. Ne?
Ah bu ev. Ev hiç değişmemiş. Salonu değişmemiş. Mutfağı değişmemiş. Peki ya yukarısı? Annemle babamın odası. Peki ya benim odam? Her şey yerli yerinde. Tavşanım bile aynı yerde duruyor. Masanın üstünde hala o eski defterim duruyor. Ama bir şey eksik. Her şey yerli yerinde ama bu, bu evin sesi eksik. Bu ev eskiden kahkaha dolu, doluydu. Mutluluk doluydu. Babam yemek yapardı. Annem sofrayı kurardı. Ben de tavşanımla oynardım. Biz çok mutlu bir aileydik. Sonra babam öldü. Annem beni terk etti. Bu ev bana cehennem oldu. Defterim, çizdiğim resimler, yazdığım hikayeler. <laughs> Daha fazla duramam burada. Gitmeliyim buradan.
Gitme.
Aa, bu ses nereden geldi? Bu defter neden açık? Geri döneceğim yazıyor. Bir de neden parlıyor? Ben böyle bir cümle yazmadım ki, hatırlamıyorum. Diğer sayfalarına bakmam lazım. Diğer resimlerden farklı olan bir tane resim var burada. Resimde pencereden bakan bir tane kız var. Ve arkasında bir gölge. Altında da ben buradayım yazıyor. Bu ne ya? Bir dakika, bir dakika. Kim buradaydı yazacağım. Kim buradaydı? Defteri kapatayım. Sen. Bu da ne? Neler oluyor ya? Hemen gitmem lazım. Tavşan burada ne arıyor?
Dur ve sadece beni takip et. Ne?
Ya neler oluyor bu evde? Benim kucağına al ve sondaki odaya doğru yürü. Anne!
Kızım. Ben çok hastaydım kızım. Öldüm üzülme diye senden uzaklaştım. Yıllardır hastanede yatıyorum, beni affet.
Demek beni terk etmemişsin ha? Seni artık bırakmayacağım anneciğim.